Ben yetmedim mi? Aldatılan her kadın önce bunu düşünür. Yetmedim. Demek ki güzel değilim. Demek ki kusurum vardı. Demek ki beni beğenmedi. Ama güzel kadın, aldatılmak seninle ilgili değildir. Bu karşıdaki insanın karakteriyle ilgilidir. İhanet eden insanın içinde bir boşluk vardır. Ve o boşluk senin güzelliğinle, sevginle, sadakatinle dolacak bir boşluk değildir. Problem sende değil, problem onda. Sen sadakat göstermişsin, o ise zaaflarına yenilmiş. Bu bir tercih ve tercihler karakteri gösterir. Bugün belki aklında binlerce soru var. Belki kalbin hala acıyor. Belki güvenin yerle bir olmuş durumda. Ama inan bana, sen bu sınavı da aşacaksın. Çünkü sen zaten çok şey yaşamış ama yine de güçlü kalmış bir kadınsın. Aldatılmak seni değersiz yapmaz, seni küçültmez, seni bitirmez. Sadece sana şunu öğretir. Yanlış kişiyi yanlış yerde tutmuşsun. Ve doğru zaman geldiğinde kalbin yeniden açılacak. Güvenin yeniden doğacak, sevgin yeniden ışıldayacak. Sen sevilmeyi hak eden bir kadınsın. Bu yaşadığın şey seni daha güzeline hazırlıyor sadece. Merhaba güzel kadın. Bugün kahvemizi biraz daha ağır bir konuya ayırıyoruz. Aldatılmak. Bu kelime bir kadının kalbinde derin bir iz bırakır. Bunu yaşayan biri hayatında bir daha asla aynı insan olmaz. Çünkü aldatılmak sadece ihanet değildir. Bir insanın içindeki güveni, masumiyeti, inancını çalmasıdır. Eğer bunu yaşadıysan, bunu tek başına yaşayan binlerce kadından biri değilsin. Ve bugün seni gerçekten anlayan bir yerde bu sohbetteyiz. Peki neden yaptı? Bu sorunun yüzlerce cevabı olabilir ama bir tane gerçeği vardır. Çünkü durduramadı kendini. Bu kadar basit. Seni sevmiyor olduğu için değil, senden sıkıldığı için değil, sen eksik olduğun için değil, kendisi eksik olduğu için. Aldatan insanlar güçlü değildir. Aldatan insanlar cesur değildir. Aldatan insanlar mutlu değildir. Aldatan insanlar sadece ve sadece zayıftır. Kontrolü olmayan, duygularını yönetemeyen, anlık hazlara yenilen insanlardır. Bu senin değerinle alakalı değildir. Ben nasıl toparlayacağım? Aldatılmanın ardından kadın kendini ikiye bölünmüş gibi hisseder. Bir yanın affetmeliyim, yuvamı bozmayayım. Diğer yanın asla unutmam, içim acıyor. İşte toparlanma burada başlar. Önce şunu kabul edelim. Aldatılmanın verdiği acı normaldir.
Hiç kimse kolay kolay toparlanamaz. Bu bir süreçtir. Ama bu süreçte şunları yapabilirsin. Kendini suçlamayı bırakabilir. Ne kadar düşünürsen düşün, cevap hep aynı yere çıkacak. Benim hatam değildi. Onun davranışlarını değil, kendi değerini düşün. Sen sadık oldun, sen emek verdin, sen hayatını paylaştın. İhanet edense o. Kendine zaman ver. Bir gecede unutulmaz. Kalp sabırla iyileşir. Gücünü hatırla. Aldatılmak seni yıkmadı bak. Buradasın, konuşuyorsun, ayaktasın. Bu bile ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Affetmeli miyim? Her kadın bu soruyu sorar. Aklın affetmek ister, kalbin affetmek istemez. Kalbin affetmek ister, gururun affetmez. Aldatmayı affetmek zorunda değilsin. Affedersen kötü bir insan olmazsın. Affetmezsen de kötü bir insan olmazsın. Burada önemli olan tek şey şudur. Karşıdaki gerçekten pişman mı? Yoksa alışkanlık olarak mı yapıyor? Çünkü bazı erkekler sadece yakalandığı için pişman olur. Beni affet der ama içten değildir. Bazıları ise gerçekten yıkılır. Hatasının farkına varır. Değişmeye çalışır. Ama unutma, gerçek pişmanlık davranışta görülür, sözde değil. Doğru adam seni aldatmaz, yaptıysa bunun telafisini davranışlarıyla gösterir. Onu affetsen bile içinde hep acı olacak. Evet, doğru. Aldatılmanın izi tamamen silinmez. Ama zamanla matlaşır, azalır. Bir kadın isterse affedebilir. Ama bir kadın isterse gider de. Ve şunu unutma, gitmek de kalmak da cesaret ister. Ama en büyük cesaret kendini seçmektir. Benimle olduğun için teşekkür ederim güzel kadın. Bugün ne yaşadıysan, ne hissettiysen bil ki yalnız değilsin. Bu kanal senin için bir kaçış, bir nefes, bir dost sesi olsun diye var. Kendine iyi davran, yüreğini inciten herkesten uzak dur. Ve sakın unutma, sen değerli, güçlü ve sevilmeyi hak eden bir kadınsın. Bir sonraki kahve sohbetimizde yine burada olacağım. Kendine iyi bak, huzurla kal.